Merhaba arkadaşlar. Biz Abdülhamit Alp ile İstanbul'da şimdi parka geldik. Bu arada İstanbul vlogumuzu ben hala editleyemediğim için onu atamadım. Ama bundan sonra atmayı düşünüyorum. Gel. Alp bak buradan tırmanabilirsin. Tırman oradan.
Efe sen de tırman.
Kafanı içine çek. Kafanı içine çek anneciğim. Şimdi tırman. Ha, umurunda değil.
Efe bak böyle yapacaksın.
Koş koş.
Gel Efe yanıma.
Gel denge tahtasından yürü. Hadi sen yürü paşam.
Efe bak.
Oraya mı oturmak istedin bebeğim? Bak bu nasıl biliyor musun? Bunlardan böyle böyle geçiyorsun. Ondan sonra oraya çıkıyorsun. Orada sallanıyorsun. Çık bakalım. Ne var içinde onun? Su mu var? Ne var aşkım orada? Su. <laughs> Koş sen de bak Alp'in karşısına geç, orada sallanın beraber. Koş. Otur Alp buraya otur. Bak gel. Tanem. Bak onların üstüne biniyorsun. Böyle bin. Böyle bin. Böyle sallanıyorsun. Diririn, diririn. Gel. Yardım edeyim mi binmene? Otur. Hangisine bineceksin? Tamam. At sağ ayağını da. Sağ ayağını at.
Anne bu
Abla dönüyor. Gel ben seni bindireyim şimdi. Bir saniye. At ayaklarını. Ayaklarını at. Ha. Şimdi bana bak. Diririn, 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 diririn. Aa, Abdülhamit Alp neredeymiş? C E. C E, C E. Buradaymış C E. Ay. Bak şimdi abla dönecek. Bak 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 bak. Uhu. Anneciğim o senin için biraz büyük bir alet. Evet abla dönüyor. Başka bir şeyle oynayabilirsin ama. Hadi gel bak onların üstünde böyle yürü. Alp bak. Böyle yürüyebilirsin. Kapak koymuşlar içine. Gel kalk ayağa. Evet orada. Ay su olmuş. Yağmur mu yağmış? Ya <laughs> Hadi gelin. Dur, dur. Otur. İçine otur sen. Ben seni tutun tamam mı? Yavaş yavaş döndüreceğim ben seni. <laughs> Abdülhamit Alp. Dur, zıplama zıplama. Zıplama anneciğim. Yuhuu, çok güzel dönüyor. Ha, otur öyle. Tamam. <laughs> Çarptı sana orası. Gel üstüne otur. Mavi yere otur. Mavi yere otur, döndüreyim ben seni. Koş kaydırağa çık. Kocaman parkta bir tane kaydırak var. Çık bakalım, çık çık çık. C E. Wow. Abdülhamit Alp nerede? Gel bakalım.
Oha.
Aa.
Oo, anneciğim.
Anneciğim evet. Kay bakalım. Kay kay kay. Bir, iki, ay. <laughs> Anneciğim ıslakmış burası. Kayma dur. Ay elektrik çarptı. Kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Atla. Efe kayma. Islak paşam burası, kayma. Gel buraya kadar gel, seni de alayım. Yavaş yavaş. Tamam. Gel. Kalk ayağa, ayağa kalk. Ayağa kalk. Hoppa. Doink. Güzellerim benim. Aa, düşeceksiniz. <laughs> Yavaş yavaş.
Anne bu
Anneciğim orada su var evet. Islanmış orası. Gel. Kaycan mı bir daha? Alp gel anneciğim.
Ben de geleceğim ya, bana ne?
<laughs> Çocukların videosunda çıkmak istiyorsan. <laughs> Dandiniko. Ben de oraya mı oturayım anneciğim? Sıkı tutun ama tamam mı?
Anne bu anne.
Di, diriri, diriri. Bu da Alp'in halası. Efe. Sıkı tut, sıkı tut. Aa, Efe gitti.
Alp sen de terk ediyorsun evet.
Bak şimdi.
Aa.
Ben burada kaldım ben. Koş hadi. Gel tahterevalliye bin. Otur. Otur. Ay, otur. Gel. Otur anneciğim. Evet, otur.
Hoppa. Tatam. <laughs> Güzel mi? Aa, Alp uyuyakaldı tahterevalli'de. Ay, <laughs> uyandı. Ayağını sarkıt bakalım. Ay. <laughs> İn.
Anne bu
Anne asılı kaldın orada. Koş biraz da salıncak. Gel sen de bin salıncağa. Bin bakalım.
Anne bu ya.
Gel biz şuna binelim. Bak orada da var. Orada da var. Efe oradakine gidiyoruz. Geliyor musun? Efe'ye bak, buradaki salıncağa gidiyoruz. Gel. Otur. Otur anneciğim. Bir tanem otur. Onların içine elleme. Hoppa.
Anne bu ya.
Tamam bak şimdi seni nasıl sallayacağım. Yuhuu! 1 2 3.
Anne
Anneciğim Efe annesinin yanına gitti. Evet. Efe oraya gitti. Kaydırakta. Güzel gidiyor mu? Eğleniyor musun? Eğleniyorsan alkışla.
anne
Yıldız mı? Evet anneciğim, yerde yıldızlar var.
anne bu
Evet, burada güzel güzel semboller var. Bu bulut. Yıldız ve bulut. Alp bunları söylüyor şu an. Evet, bulut. Bulut ne?
anne bu ya.
Anneciğim bulut. Top. Top. Bir de yıldız var değil mi?
Yıldız adede.
Evet, ay dede var anneciğim orada da.
Yok adede.
Evet bir tanem.
Anne bu ya.
Sembolik şekiller var değil mi buralarda? Bak oralarda da. Dur dur dur. Durdurayım seni öyle. İn bakalım. İn. Nereye gitmek istiyorsun anneciğim? Yıldız, evet. Yuhu, bulut. Bak balık var orada, gördün mü? Evet, balık var, gördün mü? Balık. O da soru işaretine benzer bir işaret. Koş koş koş. Kaydıraktan kayalım mı? Buraya seksek çizmişler. Koş kaydırağa. Abileri mi izlemek istiyorsun?
Nereye? Tamam bakalım. Hangisine binmek istiyorsun anneciğim? İstediğine binebilirsin. Abdülhamit Alp. Tırmanma yerine mi gidiyorsun? Bak orada arkadaş nasıl tırmanıyor bak. Gördün mü nasıl tırmandığını? Salıncağa mı binmek istiyorsun? Koş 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 koş. Yeşil salıncak. Bin bakalım. Hoppa. Hop. Bir. İki. Üç. Anneciğim. Bir, üç. Bir daha söyle. Alp uzakta olduğu için sesi çıkmıyor olabilir biraz. Salıncağın önünde ne var? Salıncağın önündekini gördün mü? Ne var anneciğim orada? Hav hav, köpek var orada.
Anne bu
Evet, orada da köpek var anneciğim. Oo. Köpek nasıl yapmış? <laughs>
Anne mama.
Ne anneciğim? Simit mi istiyorsun? Tamam, alırız biraz sonra, olur mu? Ne simit? Mimit. <laughs> Yerim seni. Annem. Ne istiyorsun?
Ne diyor?
Simit mi? Simit de bir tane.
Mimi.
Mimit. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.